Ben artık saçımı kurutmuyorsam kesinlikle yaz gelmiş demektir. Ve aşırı keyfim yerinde. Çok mutluyum. Bunun şerefine, hayır bunun şerefine değil, <laughs> bayram için, bayram özel şahane bir indirim var. Özellikle Not B B kremlerde. Aşağı linki bıraktım. Kesinlikle kaçırmayın derim, bir göz atın. Hepinizi çok öpüyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını oyuncularının yaz tatilinden yepyeni kareler paylaşmaya devam ediyoruz. Dizimiz sezon finaline ayrılsa da oyuncularımızın günlük paylaşımları yoğun ilgi görüyor. Herkes tabii ki ikinci sezonu iple çekiyor. İkinci sezon gelinceye dek ben de oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımları, yaz tatilinden olan görüntülerini anında sizler için paylaşacağım. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek